Sevgili arkadaşlar, mistik metafizik şiirdeyiz. Hilmi Yavuz ve Nurullah Genç işlenecektir. Hilmi Yavuz'la başlayalım. Sol taraftan giriş yapacağız. Hilmi Yavuz için şunları söyleyeceğiz. Kendisi edebiyat geleneğimizin her zerresine, her noktasına dokunmuş ve neredeyse hepsinden etkilenmeye ya da kullanmaya çalışmıştır. Sevgili arkadaşlar, Hilmi Yavuz'un edebiyat geleneğimizin en iyi şekilde yararlandığını söylemiştik. Bunu neye dayanarak söylüyoruz? Kendisi mirasımız olan divan şiiri ve halk şiirini almış, bir de Batı şiiriyle sentezlemiştir. Bununla ne yapmış? Kendi özgün sesini, kendi kişiliğini bulmuştur diyebiliriz Hilmi Yavuz için. Yine Hilmi Yavuz için söylenecek bir şey daha, temelinin ne kadar güçlü olduğuyla alakalı. Hilmi Yavuz, Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Asaf Halet Çelebi gibi e, saf şiirin ön planda olduğu şairlerden de güzel bir şekilde feyz almıştır, etkilenmiştir. Arkadaşlar, Hilmi Yavuz'un bir tane programı var. O da daha önce T R T'de yayınlanmış olan Önce Şiir Vardı adlı program. Bu zamanda çok sevilmiş, çokça izlenmiştir. Önemli bir program olarak karşımıza gelebilir. Bizim için önemli olan neydi? Eserler. Burası sorularda karşımıza geldiğinde hızlıca yapmamıza yardımcı olur. Eserlerini tek tek sayalım. Bakış Kuşu, Bedrettin üzerine şiirler, Doğu şiirleri, gizemli şiirler, toplu şiirlerin olduğu bir eser, Hüzün ki en çok yakışandır bize. Roman olarak da Fehmi Kağan'ın Acayip Serüvenleri. Hilmi Yavuz'un eserlerini saydığımıza göre tamamlamış olduk. Anahtar kelimeleri vermiş olduk. İsterseniz Nurullah Genç'e geçelim. Nurullah Genç aynı Hilmi Yavuz gibi bir geleneği devam ettirecektir. Bu gelenek neydi? Bu edebiyat geleneğimiz neydi? İslamiyet şiiri, divan şiiri ve halk şiiri. Bunları ne yapacaktı Hilmi Yavuz gibi? O da sentezleyecekti. O da kendi imge dünyasını kuracaktı arkadaşlar. Gerçekten mistik şairlerimizin birçoğu da ne yapardı? İslam ve halk şiirini, divan şiirini sentezlerdi. Buradan aklımıza ilk gelecek kişiler kim olsun? Hilmi Yavuz ve Nurullah Genç olsun. Peki mistik metafizik şairler kimi en çok örnek alırdı? Mistik şiirin bir numarası Necip Fazıl, iki numarası kimdi? Sezai Karakoç. Bunlardan etkilenmişti. Ee, Nurullah Genç de yine aynı şekilde bir mistik şair olarak gerekeni yapmış. Necip Fazıl ve Sezai Karakoç'tan etkilenmiş. Onların aktardığı mirası bir güzel şekilde kullanmıştır. Başarıyla temsil etmiştir. İki önemli şiirine bakalım. Bunlar önem arz eder. O yüzden yıldız atalım. Arkadaşlar, Siyah Gözlerine Beni de Götür adlı şiiri gerçekten çok sevilmiş, çokça okunmuştur. Bir de modern naat örneği olan şiiri ise Yağmur'dur diyeceğiz. Arkadaşlar, naat ne demekti? Hazreti Muhammed'i öven şiirlerdi. Modern naat örneği olarak Yağmur adlı şiirini saymakta fayda vardır.
Eserlere bakacak olursak eserlerinde tek tek söylüyoruz. Çiçekler üşümesin, Siyah gözlerine beni de götür, Rüveyda, Yağmur ve son olarak Aşkım isyanımdır benim, Hüznün lalesidir dünya. Bunlar da bizim için önem arz eden eserler olsun. Buradan sanatçılarımızı tamamlamış olduk. Kısa, öz, hızlı bir şekilde bunları sahip olarak kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Aşağıda P D F'leri vardır. Görüşmek üzere.